Fenerbahçe'den Galatasaray'a yılın transfer çalımı. Eski Aslan Kadıköy'e, Mourinho'yu duyunca imzayı attı. Hayırlı olsun. Fenerbahçe'den Galatasaray'a yılın transfer çalımı. Fenerbahçe gelecek sezonun kadro planlaması için çalışmalarına devam ediyor. Yaz transfer dönemini iyi değerlendirmek isteyen Sarı Lacivertliler stoper bölgesi için gözünü kararttı. Gelen son dakika bilgisi herkesi şaşkına çevirdi. Fotomaç'ta yer alan habere göre Fenerbahçe, eski Galatasaraylı stoper Marcao için devreye girdiği öne sürüldü. Eski Aslan Kadıköy'e geliyor. Mourinho'yu duyunca imzayı attı, hayırlı olsun. Sarı lacivertlilerin, 28 yaşındaki savunmacıyı Becao'nun yerine düşündüğü iddia edildi. Yönetimin, İspanyol ekibiyle temasa geçtiği ve Marcao konusunda olumlu yanıt olduğu ileri sürüldü. Brezilyalı defansın ise yeniden Türkiye'ye dönmeyi çok istediği aktarıldı. Öte yandan transfere teknik direktör Jose Mourinho'nun da onay verdiği bildirildi. Sarı lacivertlilerin Marcao transferine dair net gelişmelerin 1-2 hafta içinde netleşmesi bekleniyor. Bunun yanı sıra Galatasaray'ın da geçtiğimiz günlerde Marcao için nabız yokladığı haberleri basına yansımıştı. Marcao geçen sezon Sevilla'da toplam 10 maçta forma giydi.